Herkese merhaba. Bugün sizlere Fransız İhtilali'nin e, astrolojik göstergeleri, düşünce sistemini, siyasete etkisi, e, döneme etkisi, öncesi, sonrası nasıl okunmalı, tarihsel süreçte etkileri nelerdir ve bunun genel olarak astrolojik göstergelerle, e, düşünce yapısının etkileriyle ilgili bir video hazırlıyorum. E, bu videoda öncelikle Fransız İhtilali'ni, böyle yani hepimizin bildiği koşullarının neler olduğu, buna ne sebebiyet verdiği, daha sonra astrolojik göstergeleri ve böyle bir önemiyle ilgili bir e, hap bilgilerin olduğu bir video bu. Şimdi Fransız İhtilali önemli. Neden? Çünkü Avrupa'daki düşünce sisteminin değiştiğinin bir göstergesi Fransız İhtilali. Ama bir ülkede e, ihtilaldi, devrimdi, değişimdi, darbeydi, bu tür şeyler e, genelde öncelikle bir ekonomik sıkıntıdan ortaya çıkar. Daha sonra kişisel hakların birbiriyle çatışmasına devam eder. Zaten ekonomi de genelde oraya doğru yol aldırır. Daha sonra da ego savaşları işin içine girmeye başlar. Bu genel için söylüyorum ama yani her darbe böyle olmuştur değil. Sonra karşıt iki veya üç görüş vardır. Bunlar kendi aralarında anlaşamadıkları için o andaki daha güçlü olan bir e, egemen güç buna noktayı koyar ve bu şekilde sular durulur ve yönetim şekli o güçlü olan kimse o sırada onun verdiği kararla veya e, ortak çıkarın e, yararına uygulanacak bir kararla o dönemin şartlarına göre ortaya konulur. Şimdi Fransız İhtilali'nde şöyle bir şey var. İlk başta e, genel olarak bildiğimiz nedir? Ee, insanların çok zor şartlar altında yaşadıkları, bu e, o dönemin kraliçesi olan Marie Antoinette'in işte ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler hikayesi ki onda da e, genel olarak söylenen şu ki yani işte halk çok kırılıyor, çok fakir, çok e, yoksul, yiyecek bulamıyorlar dedikleri zaman e, biz ekmek bulamıyorlar diyor. E bizde çok fazla pasta var, dağıtın halka o zaman pasta yesinleri. E, böyle biz dramatize ederek günümüze kadar uyarlamışız. E, genelde ikinci söyledim, yani bu e, iyi niyetle söylediği şeyin gerçek olduğu, diğerinde e, devrim yanlıların aslında çevirip e, size böyle söyledi denmesiyle ilgili ortaya çıkan bir böyle şehir efsanesi diyelim. Ama şu var, e, bu tarz devrimlerde şimdi e, ekonomik sıkıntılar ortaya çıkıyor ilk önce, çünkü o dönemki Amerika savaşlarında, Amerikan bağımsızlık savaşlarında e, Fransa her ne kadar İngiltere'yi yense de ve e, Amerika'nın yanında kazansa da e, elde edilen gelir, yani savaşın ederi değerine dönüşmüyor. Ve e, bu nedenden dolayı da Fransız e, halkı o dönemki Beklenen ganimeti alamadıkları için ve paranın da kendi paralarının değeri düştüğü için ham maddeyi almak, etmek, işlemek işte zor, tarım zor, bunların e, şeyi sağlanamadığı için büyük bir buhrana doğru giriyor, ekonomik buhrana doğru. Ve halk iyicene fasos yani fakirleştiği zaman, yoksullaştığı zaman e, saray halkının da buna ve aristokrat halkın da buna çok fazla üstünde durmadığı ve önemsemediği için çok iki uçta bir durum yaşanıyor. Mevcut durum bu. Bunun yanı sıra da ortada her zaman orta direk veya burjuvazi dediğimiz bölüm vardır. Yani o toplumun okuyanı, edeni, meslek sahibi olanı, bir aristokrat kadar mal varlığına aileden sahip olmayıp kendisi çalışıp edinip işte oranın nesidir? İşte e, ticaretle uğraşanı, doktoru, avukatı, ondan sonra e, işte bu tür meslek sahipleri olan kişiler, akademisyeni, işte yargıcı, hakimi falan, bunların hepsi burjuvayı meydana getiren kişiler. Şimdi e, buradan bir adım öncesinde ansiklopediciler var. Ansiklopediciler işte Diderot'un, Jean-Jacques Rousseau'nun, Voltaire'in, Montesquieu'nun olduğu bu düşünce sistemini değiştiren kişiler. Newton ve John Locke'tan da etkileniyor bu kişiler. Yani onların da etkisi büyük. Burada peki ne oluyor? Yani bir anda böyle ekonomik buhran çıktı ve biz ihtilal yapalım ve yönetim şekli değişsin gibi bir durum mu söz konusu oluyor gerçekten? Yoksa background'da, yani arka tarafta başka şeyler mi var? Şimdi tabii burada e, o düşünürlerin de genel olarak düşünce sistemiyle neyi vurguladıkları önemli. Mesela Jean-Jacques Rousseau için e, cumhuriyet önemlidir, yasalarla yönetilmek önemlidir ve o bir toplum sözleşmecisi kuramcısı olduğu için e, insanların haklarının, e, yani insanlar doğal ortamlarından vazgeçip bir arada yaşayarak da e, bir sözleşmeye kabul ederler oy birliğiyle ve bu sözleşmeye geçildiğinden itibaren toplumsal düzen oluşmuş olur. Ancak burada şöyle bir şey var. Egemenlik hakkı insanın, bu devredilemez ve verilemez bir hak. O yüzden de temsil, temsili yönetim, temsili demokrasi, bu tür şeyleri kabul etmez Rousseau. Ben kendi kendimi yönetebilirim, yasalarla uyarak kendimi yönetebilirim, ödevlerimi yaparak kendimi yönetebilirim. O halde beni temsil edecek bir insanın varlığına veya bir gücün varlığına ihtiyaç yoktur. Zaten beni temsil etmesi benim bireysel haklarıma da karşıt geliyor düşüncesi vardır. Ve şu da var ki insanların doğuştan özgür oldukları ve eşit oldukları düşüncesi e, çok böyle baskın bir şekilde Avrupa'yı sallaya sallaya gelen bir düşünce. John Locke'da da başlayan bu o dönemki İngiliz, Hollanda, o bölge, oradaki insanların sürekli bireyselliği, e, Bu reform hareketlerinden, Rönesans ve reformdan sonra ortaya çıkan insanın aslında akıllı ve düşünen bir varlık olarak bilimsel çabalara daha da fazla e, öngörerek ilerlemek isteği ve aslında dinin oradaki baskısı, e, bunu yapmayacaksınız, etmeyeceksiniz emrinin aslında insanları düşünmeye uzak tutması ve insanların bunun farkına vardıktan sonra aslında düşünmek güzelmiş, düşünmek gerekliymiş ve düşünülmeliymiş ve e, insanlar düşünerek, aklını çalıştırarak ve bunu sürekli tecrübe ederek istedikleri şeylere e, hakim olabilirler. İşte ilimde, irfanda ilerlemek diyelim buna. Şimdi tabii bu düşünce yapısı e, bir anda böyle insanların hani ben önemliyim, ben bir insanım, özgürüm, istediğimi yapma hakkım var e, ve yasalar önünde eşit olmalıyız. Yani aristokrat kişiyle köylü kişinin de yasalar önünde eşit olabilmesi hali, tabii bu bir istek. Yani aristokrat kısmın, monarşi olan bölümün e, ve o devletin, yani Fransa için söylüyorum, dönemin ileri gelenleri için, zengin varlıklı kişiler için çok fazla isteyecekleri bir durum değil. Şimdi bu cepte ayrı, bu ekonomik buhranın, özellikle bu Amerika savaşlarından ortaya çıkan buhranın, e, bu işte hani demiştim ya demin, savaşın ederinin değere dönüşmemesi hali ve beklenenden az para gelmesi hali e, insanlar arasındaki ekonomik uçurumun daha da açılmasına sebep veriyor. Ve eşit şartlardan, yani fırsat eşitliğinden yararlanamamak, şimdi düşünürler diyor ki işte fırsat eşitliği olmalı, herkes eşit haklara sahip olmalı ama gerçek de yani hayaller ve gerçekler gibi böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi böyle olduğu zaman e, insanlar kendi içinde, bu arada bu e, devrim öncesi dönemde sadece e, yoksul, fakir ve belli bir seviyenin altındaki halk değil, aristokrattan, burjuvaziden ve e, yüksek mertebedeki kişilerden de bunlara destek çıkan var. Çünkü onlar da yönetimden hoşnut değil. Şimdi yönetimden hoşnut olmamanın şöyle bir özelliği de var. Mesela o dönemki e, kralımız kim? on altıncı Louis. Şimdi on altıncı Louis'e baktığımız zaman zaten Jüpiter'in de ve Güneş'in de e, gördüğümüz bir şey var. Şimdi çok ayrıntılı anlatmayacağım. Sadece yani çok terimsel anlatmayacağım. Ama bir sabit yıldız var. Regulus sabit yıldızı. E, bu intikam almamakla ilgili bir şey. Kraliyet sabit yıldızı bu arada. Gerçekten kral olmak, kraliyet, hani olduğun yerin kralı olmakla ilgili bir sabit yıldız. Ama kişisel hayatında eğer böyle bir intikam almak, hakkıyı vermemek, hakkının hakkını vermemek veya e, ya bazen bir şey yapmamak da hak yemektir. Yani orada gördüğünüz bir şeye ses çıkartmamak, hak yememek, üzerinde düşünmemek, gücünüzü e, hakka doğru değil, güç sadece güçlüden yana kullanmak da e, haksızlık ve kul hakkı yemeye girer. O nedenle burada hiçbir şey yapmaması zaten e, Büyük ihtimal yani hayatta böyle bir durum olduysa bu idama doğru götüren bir süreç izlemiş olabilir. E, çünkü hani tamam haritada kişinin karakterini, şeyini görebiliyorsun ama bireysel ilişkilerinde nasıl davrandığını insanlara e, veya o dönemki içinden ne geçirdiğini hadi diyelim. Çünkü burada biraz böyle çok fazla egoist bir harita da var. E, yani hem egoist, e, egoist anlamında ama illaki bu egoyu kullanmayı biz genelde kötü anlamda düşünüyoruz. Ama buradaki kötü. Evet, yani bencilliği çok fazla kullanmak ve umursamamakla ilgili. Zaten karısını falan da çok umursayan biri değil. Kendi dışında ve biraz da böyle babasının baskısına kalmış olmanın verdiği bir e, zor yaşamı var zaten yapı olarak da. Şimdi Fransız ihtilalinin olduğu dönemde bunu neden e, anlattım onu hemen söyleyeceğim. İhtilalin olduğu zamanki e, kuzey ve güney aydımı, yani tutulmaların olması Boğa e, Akrep aksında gerçekleşmiş. E, bizim son iki buçuk yılda yaşadığımız, yani dünyaca yaşadığımız e, şey gibi, yani işte krizler, e, ekonomik buhran, e, sürekli böyle bir şeyin fiyatlarının, ham maddenin artması, onun artması, bunun artması, şunun artması ve bunun artık öngörülemez bir şekilde durdurak bilmeden ve kimsenin artık bir şekilde denetlenemeden artması. E, bunun aynılarını o dönem gene yaşanmış ve gene ortak bir özellik olarak e, Plüto Kova'daymış günümüzde olduğu gibi ve e, bu tutulmaların olduğu zaman, yani beş Kasım'da ihtilal başlıyor, dokuz Kasım'da da ay tutulması var. E, derece olarak e, Algol dediğimiz bir sabit yıldızı tetikliyor. Bunu hani daha önceden de böyle beni dinleyen varsa veya başka zamanlarda da çok konuşuldu, edildi. Algol sabit yıldızı boyun kesen demek, idam sabit yıldızı demek. Ve e, mesela Saddam Hüseyin'de, Romanovlar'da bu sabit yıldız mevcut. Tabii her bu sabit yıldız, yani her yirmi altı derecede boğa gezegeninde, e, <laughs> boğa burcunda gezegeni olan kişinin idamla öldüreceği demek değil ama mesela o kişilerde de çok fazla boğaz ağrısı, boğazla ilgili sıkıntı, tiroidlerle ilgili, boyunla ilgili çok sıkıntı olabiliyor. Ee, ama onun böyle zorlayıcı açıları tetiklendiğinde ve hayatın gidişatında yapmanız gereken, e, belki dikkat etmeniz gereken, uymanız gereken, hani size böyle dikkat unsuru olarak verilen şeyleri yapmadığınızda o yola doğru giriyor oluyorsunuz. E, veya farkındalığınız da yoksa da olabilir. Şimdi bunu neden anlattım? E, demin demiştim ya, e, on altıncı Louis'nin işte kraliyet yıldızı var Aslan Burcu'nda diye. Tam derece olarak zorlayıcı açı yapmış e, ihtilalin çıktığı gün ve o dönemden sonra, yani o böyle çentiği atmış. Daha sonra adım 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 e, bin yedi yüz doksan üçtü galiba, bin yedi yüz doksan bir e, monarşi kaldırılıp şey idam edilene kadar e, on altıncı Louis idam edene kadarki süreçte de bu böyle süre gelmiş. Şimdi tabii e, her değişim e, tek günde olacak diye bir şey yok. Özellikle böyle devlet değişimleri bazen bir günde de olabilir. Bazı süreçlerde de böyle adım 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 değişim olur. Yani biz bir şeyi bazen değişim dediğimiz zaman e, bir anda biz bir değişim bekliyoruz. Ama şimdi orada bir Plüto etkisi var. Şimdi Plüto etkisinin olduğu yerde bir günlük değişim olmaz. O ancak Uranüs etkisinde olur bir günlük değişim. Veya daha böyle kişisel gezegenlerin hareketlerinde bir şeyi tetikliyorsa, örnek vermek gerekirse bir Güneş Uranüs karşıtlığı, evet çabuk bir değişim, hızlı bir değişim. Çünkü Güneş hızlı hareket ediyor. Ama Plüto zaten çok yavaş hareket eden, en yavaş hareket eden gezegen. E, o böyle bir değişim yaptığı zaman, değişime girdiğiniz zaman bir günde hissetmiyorsunuz. Ağır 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 işliyor böyle devrim, ihtilal gibi şeylerden. Çok fazla günümüzün haritasına sahip. Ben o yüzden Fransız ihtilalini e, örneklendirdim. Zaten Fransa'nın da son bir yıldır yaşadıkları, e, ortaya çıkan sonuçlar önemli. E, benzer şeyler yaşıyor. Tıpatıp aynısı olmasa da, ki zaten tıpatıp aynısı olması biraz zor. E, ama benzer etkiler alıyor. Demek ki bu özellikle Ekim, Kasım aylarında da böyle benzer durumlar yaşıyor olacak. E, ve yirmi dokuz derecede demin söylediğim gibi on altıncı Louis'nin haritasındaki o kraliyet yıldızı Güneş'in, e, Güneş'inde ve Jüpiter'inde yirmi dokuz derecelerde e, biz arafta kalmakla ilgilidir. Yani ne o aslanın özelliklerini gösterebilirsin, ne bir sonraki burç olan Başak'ın özelliklerini gösterebilirsin. Ne yapacağın da belli olmaz. Sürekli bir kararsızlık. Kendini göstermek isterken yapamamak, bu sadece kendine ilgili değil, on ikinci evde olduğu için bu e, Louis'nin haritasında göremiyor da zaten. Yani sürekli arkasından iş çevrilmiş, arkasından olaylar dönmüş ve bunların hiçbir zaman farkındalığına varamamış. Uyarılmak istese de yani uyarılara büyük ihtimal kulak tıkamıştır. O yüzden bu şey önemli. Yani zaten beş dönemde devam ediyor Fransız İhtilali. İlk kurucu meclisin olduğu, daha sonra işte e, Jacobenlerin devreye girdiği dönem, daha sonra Napolyon'un devreye girdiği dönem ve sürekli bir Avusturya e, savaşlarının olduğu, çünkü biliyorsunuz e, Marie Antoinette'in Avusturyalı zaten akrabaları da Habsburg Hanedanı'ndan gelen e, ve bunların kendi arasındaki bir savaşları e, özellikle o dönemlerde, şimdi ilk bu olay olduğu zaman dedim ya Plüto Kova'da diye, e, Plüto Kova'da olduğu dönem Satürn gene yengeçteymiş. Yani o kadar günümüzün haritasını yaşıyorlar ki, yani günümüzün bir yıl sonraki haritası daha doğrusu. E, ve Plüto, Plüto diyorum pardon, Satürn Koç'a geçtiği zaman yeni anayasa yapılmış. Hemen böyle bir yenilik.
Ve kan gövdeyi götürdüğü bir dönem. O e, yaklaşık Napolyon'un bin sekiz yüz dörtte imparatorluğunu ilan ettiği döneme kadarki süreç çok fazla kan gövdeyi götüren bir süreç. İdamların olduğu, acayip derece işte o alkolle gelen, o tutulmanın etkisiyle başlayan süreç çok fazla ölüm, e, çok fazla insanın e, böyle katledilmesi ki bunların sadece e, soylular, aristokratlar değil, köylülerden, din adamlarından da çok fazla e, ölen e, ve burjuva kısmından da çok fazla ölen insan var. E, yani enteresan bir şekilde Fransız devriminin olduğu süreç e, şu anki günümüze çok yakın bir süreç. Yani şu, bu dönem Fransa'nın kendi haritası ki biz Fransa'nın Kurtuluş Günü'nü on dört Temmuz olarak kutluyor Fransızlar. Bastille hapishanesindeki ayaklanmanın olduğu gün, yani on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz gününü alıyorlar, e, şey olarak. Ve o günün kurulduktan sonraki, o günü baz aldıktan sonraki kurulan cumhuriyete baktığımızda işte Napolyon'un sonra imparatorluğu, e, ilerleyen süreçte tekrar işte bir şey dönüş. Yani her ne kadar Fransız haritası değişime uğrasa da o on dört Temmuz onlar için kurtuluş günü. Yani bizim nasıl yirmi dokuz Ekim'imizi Cumhuriyet Bayramı olarak kullandığımızda biz yıllık döngüyü alıyorsak onlar da on dört Temmuz'a göre alıyorlar. Ve, e, bu bir buçuk iki yıllık süreçte Fransa'nın özellikle sömürgeleriyle, e, başının dertte olacağı, zorlanacağı, e, yasa tasarısının veya bir yeni yasanın gelişimi, değişimi, ama şimdi bu keyfi bir değişim olmayabilir. Burada biraz özerklik vermek, azınlık haklarıyla ilgili durumların yaşanması, azınlıkların çok fazla önde olması, e, dış ülkelerle olan ilişkilerinde çok fazla zorlanması gibi durumlar vuku bulacak belli ki. Yani, e, o dönemki yaşayan kişilerde, yani önemli kişilerin mesela işte Marie Antoinette'in haritası olsun ki, e, on altıncı Louis'nin haritası olsun, daha sonra Maximilien Robespierre'in haritası olsun, e, ki Jacobenlerden en önde gelen kişilerden biriyken bile o da güç hırslarına ki düşünce yapısı çok etkileyen birisi olmasına rağmen Maximilien Robespierre'in, e, o da mesela kendi haritasındaki, e, Güneş Mars zorlayıcı açısının, e, o tutulmalarla birlikte gene alkolün bir etkisi altına girmesi sonucunda idam ediliyor ki en yani bir Napolyon kadar etkili olan bir kişi hem düşünce sisteminde ve hem de, e, Fransız devriminin ilerlemesinde. Yani o nedenle, e, bin dokuz yüz on dokuz Birinci Dünya Savaşı'na kadar Fransız İhtilali'nden bu döneme kadar ki, e, yüz elli yıla yakın süreç, yüz otuz yıllık süreçte daha önemli bir olay da yok. Yani bütün Avrupa'nın düşünce sistemini, E, ve aslında o alt tabakanın, yani alt tabaka derken burada hani sınıf ayrımını ben çok yapmak istemiyorum ama Fransızlar yaptıkları için anlatıyorum. E, köylü kısmın, işte alt tabakanın beğenmedikleri kısmın aslında birleştiği zaman ne kadar olayı değiştirebildiğinin ve bazen bir kıvılcımın bile ne kadar büyük bir duruma, yani haksızlık karşısında, insan hakları karşısında ne kadar büyük bir e, değişime, dönüşüme getirebileceğiyle ilgili çok önemli bir e, harita ve ben Fransız İhtilali'nin gerçekten de e, göstergelerinin, astrolojik göstergelerinin günümüz haritalarında, yani şu anki gökyüzüyle hemen hemen aynı olduğunu görüyorum. E, bu o işte bin yedi yüz seksen dokuzdan sonraki süreçte tekrar terazi e, koç tutulmalarına geldiği zaman da imparatorluğun ilan edilmesi, yani tekrar bir e, dönemin değişip Napolyon'un kendi imparatorluğunu ilan etmesi süreci var. E, kendi içindeki o neredeyse yirmi üç yıl, yirmi dört, yirmi beş yıllık süreç, yani bir çeyrek asır, e, bir ki iki üç tane Satürn'ün ev değişimi ve kendi içlerinde hani böyle o dört dedim ya, beş tane kendi içinde farklı dönemi var. O beş tane farklı dönemin hepsinde farklı bir Satürn açısı ve Satürn yaşamışlar. İlkinin daha böyle ılıman başladığı, çünkü Satürn balıkla başladı. Katliamın olduğu Satürn Koç dönemi, toprak reformunun olduğu Satürn Boğa dönemi var üçüncü olarak. Daha sonra Satürn ikizlerde çok fazla yurt dışı iletişimlerin olduğu, diğer devletlerle iletişime geçildiği bölüm var. Ve Satürn Yengeç'te de artık imparatorluğun değiştiği dönem var. E, ve ilk Satürn'ün olduğu dönemde de iyi açı yaptığı için çok daha rahat bir şekilde geçmiş Napolyon bu dönemi. Şimdi bugünlük e, benim anlatacağım biraz böyle uzun ve böyle çok fazla hap bilginin olduğu bir e, video oldu. E, bir dönemin haritasına bakarken mutlaka tarihsel sürecini incelemek ve biliyor olmak gerekiyor. Tarihsel süreci incelerken o devletin diğerleriyle ilişkileri, gücü, kendi tarihsel süreci ve sahip olduğu e, düşünürlerin de kimler olduğu önemli. Bunları kimler etkilemiş de bu, bu yola doğru gelinmiş. Çünkü e, ben bir sonraki videoda böyle demokrasi videosu çekmeyi düşünüyorum. Ve en sevdiğim alan olduğu için ve kendi alanım olduğu için. Çünkü e, demokrasiyle ilgili şöyle bir şey var. E, demokrasi mi ihtilalleri ve devrimi, değişimi doğuruyor, yoksa değişim mi demokrasiyi doğuruyor? Bu önemli bir paradoks bence. E, genellikle demokrasi adı altında devrime gidilir. E, devrim yapıldıktan sonra da size demokrasi getirdim diye bir parmak bal çalınarak çoğu zaman, her zaman değil, e, olay getirir. Ama bazı durumlarda da bizim ülkemizde olduğu gibi e, düşman devletlerinden çıkıp da e, o zamanki Devrim, yani o zamanki durumun, monarşinin, işte padişahlığın karşısında halkın daha, yani genelde zaten çok baskın monarşilerden sonra halkın kendi yönetimine geçme ve cumhuriyete geçme dönemi olur. Monarşi çok fazla baskılar, daha sonra halk kendini göstermek ister ve biz aslında bunlardan kendimizi daha yönetiyoruz, o yüzden ona geçelim durumu yaşanır. Ee, ama çoğunlukla özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçte insanla ilgili durum çok ön plana çıktığı için, çünkü Avrupa'da çok fazla e, insan kaybı olduğundan bir şeyi ne kadar çok kaybederseniz o kadar çok değeri artar. İnsanın değeri de kaybettikçe arttığı için insanların aslında ön plana çıktığı bir e, yönetim şekline doğru genelde devletler gitmeyi arzulamıştır. E, kırk beş sonrası dönemde ve sonra da doksan sonrası dönemde bir yerden ayrılan bir devlet, bir özerkliğini kazanan bir bölge hemen demokrasiye geçmek ister. O yüzden bununla da ilgili başka bir zamanda başka bir video yaparız. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.